Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Arapça öğreniyorum derslerine inşallah kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dürus-ül Lügat-il Arabiyye kitabından çalışıyorduk ve ikinci kitapta 6. derste 13. Alıştırmaya gelmiştik. Ve ne diyor sorumuzda? Üktüp, yaz, el-e'dade, sayıları yaz. Kaçtan kaça kadar? Min, burada bakın ihda aşara demiş, 11. İla kaça kadar? İsney aşara, 11'den 12'ye kadar. Vec'al kullen minel kelimatil atiyeti temyizen leha. Ve verilen kelimelerin hepsini temyiz olarak kullan. Burada verilen kelimeleri bakın kırmızı renkle ifade edeceğiz cümlelerimizde. Onları nasıl saymışız 11'den 20'ye kadar örneklerle inşallah görmeye çalışacağız. Evet, ilk örneğimizde qara'tu, okudum, ahade aşara kitaben. Kaç kitap okudum? 11 kitap okudum. Fit tarihil kadim. Eski tarih hakkında 10 kitap okudum. Burada ahade aşara 11 olarak tespit ediyoruz ve bunun cümledeki konumuna da bakmamız lazım. Cümlede bu fiilden etkilenen, yani mef'ul olarak gelmiş. Biliyorsunuz cümlenin 3 tane temel öğesi var. Birisi fiil, ikincisi o fiili işleyen, yapan veya olan fail. Üçüncüsü de o fiilden etkilenen veya fiilin üzerinde gerçekleştiği şey, yani mef'ulün bih. Bunlar fiilin, cümlenin üç temel öğesi. Yani her zaman mef'ulün bih cümlede olmaya bilir. Burada qara'tü fiil ve fail. Tü faildir. Yani ben okudum. Fiil fail, tamam. Şimdi mef'ulün bih burada nedir? Ehade aşara mef'ulün bih oldu. Peki bu sayılar 11, 12, 13 ta kaça kadar? 19'a kadar. Bunlar cümledeki konumdan etkilenmiyorlar. Fail de olsalar, mef'ulün bih de olsalar veya başlarına harfi cer filan da gelse bunlar sürekli iki kısmıyla üstünlü geliyorlar. Ve burada 11 ile 12 sayısına özel olarak bir şey söylemiştik. 11 ve 12 sayısı saydığımız şeyle uyumlu geliyor. Yani saydığımız şey ki ona biz ma'dud diyoruz, ma'dud veya temyiz diyoruz. Mesela burada kitaben hem ma'duddur, yani sayılan demek, hem de buna temyiz diyoruz.
Evet, bu sayımız bununla uyumlu geliyor. 11 ile 12'de. Bu kitaben müzekker olduğuna göre iki kısmı da, sayının iki kısmı da müzekker geliyor. Yani sayıya bir T harfi birleşmiyor mesela. Bu hangi sayılar için böyleydi? 11 ile 12 için böyle. Peki devam edelim diğer cümleyle. Fil ka'ati salonda var. İsnete aşrete talibeten. Kaç tane kız öğrenci var? 12 tane kız öğrenci var. Burada da bakın sayımız isnete aşrete. Peki neden böyle geldi dersek, bunun bakın şu saydığımız sayıyla alakalı olarak söylenmesi lazım. Ve saydığımız sayı müennes olduğu için 11 ile 12 sayısında kuralımız neydi? Sayının iki kısmı da müennes geliyor. Saydığımız şey müennesse. Saydığımız şey müzekkerse sayının iki kısmı da müzekker geliyor. Evet, salonda 11 tane kız öğrenci yesta'didne lil imtihani. İmtihana hazırlanıyorlar. Bu yesta'didne hazırlanmak demek. Peki bu 12 sayısına özel bir kuralımız vardı. Neydi? Bu sayının ilk kısmı, yani buradaki isneta kısmı ne oluyordu? Cümlede elif veya y ile geliyordu. Şimdi burada fil kaati öne geçmiş haber ve isneta o haberin müptedası, yani açıklaması. Müptedalar daima ötreli gelirler. Ama böyle ikili, yani tesniye bir isimse o zaman elifle gelirler. Peki bu bazen isnetey diye geliyor dedik. Diyelim ki başına bir harfi cer geldi veya cümlede mef'ulün bih oldu. O zaman isnetey diye gelecek. Diğer cümlemiz aşağıda ne diyor? İntazartu. Ne yaptım? İntazartu bekledim. Selase aşrete dakikaten emamel mektebeti. Kütüphanenin önünde 13 dakika bekledim. Burada da neyi saymışız? Dakikateni saymışız. Yani bu dakikaten bizim neyimiz? Temyizimiz. Temyiz diyoruz ona. Ya da biz ne diyoruz? Ma'dud diyoruz. Ve kuralımızı nasıl söylüyoruz? İşte 11'den 99'a kadar bu temyiz dediğimiz, yani saydığımız şey müfret ve mansup gelir. Yani tekil gelir ve üstünlü gelir. Tabi üstünlü derken iki üstünü anlayacağız. Yani tenvinli olarak üstünlü gelir. Ve burada sayımız selase aşrete oldu. 13 dedik. Peki neden böyle 13 dedik? Bunun bakın yani bu şekilde söyledik. Yani ilk kısmını Neden müzekker söyledik? 11, 12 tamam, onlarda bir değişiklik yoktu. Ama 13, 14, 19'a kadar onların ilk kısmı saydığımız şeyin tersine geliyordu. Dakikaten müennes olduğuna göre o zaman selasete diyemeyiz. Selase aşrete dakikaten. Bakın ikinci kısmında sorun yok. Ama birinci kısım ne oluyor? Müzekker ve müenneslikte ters halde, ters bir durumda geliyor. Peki diğer cümlemiz saferna. Saferna yolculuk yaptık. Erbaate aşara yevmen fil bahri. Denizde 14 gün yolculuk yaptık. Burada da neyi saymışız? Yevmeni saymışız. Yevmen. Peki yevmen müzekker midir? Evet, müzekkerdir. O zaman sayımızın ilk kısmı nasıl gelecek? Müennes gelecek. Yani erba'a diye gelmez. Çünkü yevmen müzekkerdir. O zaman onun tersine gelmesi lazım. Erbaate aşara yevmen. İkinci kısım bakın yevmene uyacak. O müzekker, o da müzekker. Bunda sorun yok. Ama birinci kısım ters gelecek. Erbaate aşara yevmen. Denizde 14 gün geçirdik. Peki 15 ay geçirdik deseydi, 15 ay yolculuk yaptık. Saferna hamsete aşara şehran fil bahri. Hamsete aşara şehran. Şehir ay demek. Peki 15 16 sene denizde yolculuk yaptık. Evet, orada seçtiğimiz kelime önemli. Eğer amen kelimesini seçersek müzekker olur. O zaman ne demiş oluruz? Sittete aşara amen fil bahri. Ama sene kelimesini seçersek o zaman ne demiş oluruz? Sitte aşrete seneten fil bahri demiş oluruz. Peki diğer cümlemiz Ra'aytu gördüm hamse aşrete seyyareten mütevakkifeten fit tarik. Yolda mütevakkif yani park etmiş, durmuş kaç tane? 15 tane araba gördüm. Burada neyi saymışız? Seyyareten. Evet, taksi arabayı saymışız. Ve seyyareten müennes midir? Evet, müennestir. Peki nereden anladık? Sonundaki ta'i merbuta yani kapalı t'den anladık. O zaman sayımız nasıl gelecek dersek ilk kısmımız müzekker gelecek. Hamse aşrete seyyareten. Çünkü bakın burada ne oldu? Seyyare müennes olduğu için sayımızın ilk kısmı müzekker geldi. Evet, yolda park etmiş 15 tane araç gördüm. Yolda diyelim ki 15 tane adam gördüm diyelim. Ra'aytu hamsete aşara raculen fit tarik. Hamsete aşara raculen. Raculen müzekker olduğu için hamsete dedik o örnekte. Diğer cümlemiz da'avtu sittete aşara raculen ilel mu'temar. Konferansa 16 adam davet ettim. 16 kişi. Burada da bakın raculen az önce örnekte söylediğimiz gibi müzekker midir? Evet, müzekkerdir. O zaman sayımızın ilk kısmı hangi sayılardan bahsediyoruz? 13 ile 19 arasındaki sayılar. Sayımızın ilk kısmı nasıl geliyor? Müennes geliyor. Peki burada racülen yerine mesela kadın deseydi o zaman sitte diyecektik. Sitte aşrete imraeten. Sitte aşara imraeten. Evet, orada kadın dedi. Peki diyelim ki kız dedi. Yine bakın sitte aşrete binten. Peki genç dedik. Sittete, evet, sittete aşara şaben diyeceğiz. Yani orada biraz düşüneceğiz. Bu müzekkerse o zaman sayımızın ilk kısmı müennes gelecek diye. Yani çok acele etmeye gerek yok. Yani Araplar da yani e, I diye yani durarak, düşünerek konuşuyorlar. <laughs> Çünkü dediğimiz gibi yani bunlar yer yer unutulacak, karıştırılacak. Gayet normal. Biz de yer yer hata yapabiliriz. Dil sürçmesi olabilir. Bunlar gayet normal. Peki diğer cümle İştu seb'a aşrete seneten fi tilkel medinetil kadimeti. Yani bu eski şehirde ne yaptım? Seb'a aşrete seneten. 17 yıl yaşadım. Evet, burada neyi saymışız? Seneten. Biz buna ne diyorduk? Temyiz diyoruz. Temyiz. Peki başka? Ma'dud diyoruz. Ma'dud yani sayılan. Peki bunu sayarken neyine bakıyoruz? Bunun müennes mi, müzekker mi olup olmadığına bakıyoruz. Seneten müennestir. Nereden anladık? Sonundaki t'den anladık. O zaman sayımızın ilk kısmı seb'a şeklinde gelecek. Peki bu seneten yerine amen, o da yıl demek. O zaman amen müzekker olduğu için sayımızın ilk kısmı müennes gelecekti. Seb'ate aşara amen şeklinde gelecekti o örnekte. Peki diğer cümlemiz zurna semaniye aşrete karyeten fil cibali.
Evet, dağlarda kaç köyü ziyaret ettik? Zurna, zurna bakın zare yezuru ziyaret ettik demek. Semaniye aşrete kariyeten. 18 köyü ziyaret ettik. Semaniye aşrete kariyeten. Burada neyi saymışız? Kariyeteni saymışız. Müennestir. O zaman sayımızın ilk kısmı ne gelecek? Müzekker gelecek. Peki mesela 18 tane neyi ziyaret ettik? Evi ziyaret ettik. O zaman zurna semaniyete aşara beyten. 18 evi ziyaret ettik. 18 şahsı ziyaret ettik. Semaniyete aşara şahsan. 18. Peki 18 okulu ziyaret ettik. Semaniye aşrete medreseten. Bakın saydığımız şeye göre sayımızın ilk kısmına dikkat ediyoruz. Diğer örneğimiz vecettu tis'ate aşara taliben fil fasli yektubunel vacibe. Sınıfta ödev yazan 19 öğrenci buldum veya gördüm. Peki burada neyi saymışız? Taliben, erkek öğrenciyi saymışız. O zaman sayımızın ilk kısmı nasıl geliyor? T harfiyle geliyor. Tis'ate aşara taliben. Peki bunu müennesler için söyleseydik vecettu tis'a aşrete talibeten fil fasli ve tek orada da yine yektubu ne diyecektik. Yektubunel vacibe. Peki burada dikkat edeceğimiz şey bu kuralın, yani işte ilk kısmın müennes veya müzekker olarak değişmesi kuralının 13 ile 19 sayıları arasında olduğunu hatırlayacağız. Ve diğer cümlemiz İqteneytu işrine kitaben fil ilmi vel edebi. İqteneytu edinmek, değil mi? Edindim, buldum, aldım. 20 tane kitap ne konusunda? Fil ilmi vel edeb. İlim ve edep konusunda 20 kitap edindim. Burada neyi saymışız? Yine bakın kitabeni saymışız. Ve burada 20 diyor. Eşrine. Bunlar en kolay sayılar. Eşrine ve bunlara bakın 10, 20, 30, 40 diye ne diyoruz? Ukut sayıları diyoruz. Onarlı sayılar yani. Ve bunlar cümlede fail iken eşrune diye geliyorlar veya müpteda iken eşrune, haber iken eşrune.
Ama mef'ulün bih iken veya başlarına bir harfi cer gelmişse işrine diye geliyorlar. Hepsi bu kadar. Yani bunlar müzekkere göre, müennese göre değişmiyorlardı. Yani bunun işte bir T eklenen hali yoktur veya farklı bir kalıbı yoktur. İşrine, selâsine, erbaine, hamsine diye böyle devam ediyor. Ve burada cümlede mef'ulün bih olarak gelmiş. Çünkü ikteneytu fiil ve faildir. O zaman bu fiilden etkilenen o halde mef'ulün bih olarak geldiği için mansuptur. Peki mansup oluşun alameti de buradaki y'dir diyeceğiz. Mesela diyelim ki 20 öğrenci geldi sınıfa. O zaman nasıl söylerdik? Cae işrune taliben diye söylerdik. İşrune taliben. Peki burada dedik ki 11'den 99'a kadar saydığımız şey üstünlü gelecek, mansup gelecek ve müfret gelecek. Dolayısıyla kitaben şeklinde okuduk. Bunu da böylece hatırladık. Bu alıştırmayı da burada bitiriyoruz. Gelecek bölümde diğer alıştırmayla inşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.